Vay Mustafa, nerede kaldın oğlum? Öldüm meraktan.
Günaydın.
Hoş geldin.
Aman aman uzak dur, çok hastayım ben.
Hay Allah ya, geç geç, ne oldu?
Grip oldum. Zor geldim, ölüyorum.
Yeni kalkmıştım ben de. Otur hemen çay koyayım. Ulan kaynanan da seviyormuş ha. Çıkarsana oğlum üstünü.
Yok biraz sonra, şu an donuyorum.
Kötü görünüyorsun.
E diyorum ya sana oğlum, ölüyorum. Ben bir şey yemeyeceğim. Bir çayla ilacımı alayım, hemen yatayım.
Oğlum kaç gündür ulaşamıyorum sana. Yine mi konuşamayacağız? Nedir oğlum bu esrarengiz havalar? Meraktan çatlattın lan.
Ya dur biraz kendime geleyim, biraz dinleneyim de sonra konuşuruz. Gözümü açacak halim yok. Çok kötüyüm.
Belli, gözlerin kıpkırmızı. Oo, yanıyorsun oğlum. Nerede üşüttün böyle?
Bilmiyorum vallahi.
Tamam tamam. İç ilacını da hemen yat. Allah Allah. Haber de vermiyorsun gelirken. Ya ben balığa çıksaydım ya burada olmasaydım. Vallahi bir alem oldun sen ha. Merhaba. Recep komiserim yerinde mi?
Yerinde yerinde.
Sağ ol. Merhaba Recep abi.
Oo merhaba Serdar. Ne haber yahu?
Ne olsun be abi?
Sen ne arıyorsun buralarda?
Malum havalar kötü, çıkamıyoruz denize. Ben de dolanıyorum ortalarda, eşi dostu ziyaret ediyorum.
İyi yapıyorsun. Geç otur bir çayımı iç. İki çay yollasana buraya. Ne var ne yok?
İyidir be abi. Aslında bir şey sormaya geldim ben sana.
Anladım zaten. Sor bakalım.
Ya abi biri hakkında bir şey öğrenmek istesem mesela suçlu mu diye, polisten kaçıyor mu, aranıyor mu diye. Bunu bilebilir misiniz?
Biliriz tabii. Söyle hemen adını, bilgisayardan bakalım.
Durduk yere huzur bozmak istemiyorum. Kimseyi de suçlamıyorum aslında. Ama yine de şüphe var.
Söyle ya, hadi çekinme.
Mustafa Nalçalı.
Serdar.